Hello mother friends. Merhabalar. Sabahın köründe uyandım ve havalimanına geldim gördüğünüz üzere. Peki neden geldim buraya? Bak şu anda böyle kaşlarım falan garip. Saçlarım nasıl olmuş? Güzel mi saçlarım? Yorum yapın saçlarım nasıl olmuş? Bir şeyler söyleyin saçlarım için. Bugün ne yapacağız? Yani bu videoda ne yapacağız aslında? Bir vlog başlatıyorum arkadaşlar. Antalya vlogu. Antalya'ya gidiyoruz. Land of Legends oteline ve ekipçe gidiyoruz. Redix House'la birlikte gidiyoruz. Ben de bu tatile video çekmek istedim. Belki ikinci videosu, üçüncü videosu gelir. Belki tek video olur bilemiyorum. Ama bir vlog çekmek istedim. Ve gördüğünüz üzere kanalıma merhaba deyin. Selin, Koray, Güneş ve diğerleri de şurada.
Hello.
Onları da göstereceğim size. Gidiyorum yanlarına. Say hi to my YouTube channel.
Ay şu an çok uykum var.
Benim de çok uykum var. Hello mother friends.
Merhaba.
Merhaba. Neredesin? Çekemiyorum. Bu kim? Bak bu yine huysuz. Bu çocuk bazen huysuz oluyor.
Tam 19.
Burada bu var. Diğerleri nerede? Burada Aytekin TikTok çekiyor. Ben seni burada yeni yapıyorum. Niye bana hiç selam vermiyorsun? O kadar geldim buraya.
Merhaba. Ben de vlog çekeceğim.
Hiç bana sarılmadı.
Çekiyorum gerçi.
Saçın çok güzel olmuş. Nasıl kestin?
Yeni mi fark ettin?
Evet. Dün kep takmıyor muydun?
Ya dün elim... <laughs>
<laughs> Kanka tırnakların çok iyi.
Dün kep takıyordum da şey...
Benimkinden uzun.
Dün uzundu zaten, gece kestim ben bunu.
Arkadaşlar tırnaklarım nasıl?
Vlog içinde vlog yapalım ya.
Dur yapalım.
Arkadaşlar vlog içinde vlog. Bir saniye.
Bak. Ama uzadılar. Bir haftada uzadılar.
Vlog içinde vlog şu an.
<laughs> Mağazalara bakıyor.
Kahve almaya gidiyoruz.
Alışveriş mi yapsak biraz ya?
Ha, girsin sonra.
<laughs> Ne girsin?
Kanka bir kahve 38 lira.
Ne? Starbucks'ta.
Ha? Yani iki katı.
Starbucks'ta aynıdır.
İki katı her şeyin.
O zaman kanka yol yakınken gitmeyelim. Bir kahveye.
Bir poğaça gördüm 38 liraydı arkadaşlar.
Starbucks'tan bahsediyoruz değil mi?
Bak.
Starbucks'tan da simit çay keyfim öyle bir şey.
Tamam yani Starbucks'ı seviyoruz. Yani 20 lira bir kahveye falan veriyoruz. 16 lira benim içtiğim kahve. 16.25 hatta. Ama 30 lira 40 lira vermek istemiyorum.
Kanka hedefte bir yer gördüm ucuzmuş koş.
Ucuzmuş kanka, şurada yürüyen şey var gel. Ucuzmuş arkadaşlar. Bak şimdi geçiş yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Şu bir tane kadın vardı
Editçi.
Tamam.
ya.
Yap. Aa, Antalya'dayız falan.
He.
<laughs> Evet, şimdi böyle bir şeyler aldık Gloria'dan. Bu arada arkadaşlar yani şurası 44,5 lira tuttu.
Bir şey söyleyeyim, ben şuraya 60 lira verdim.
Evet. Sen şey de mi?
Bir tane de kahve var.
Ha, kahve de var.
60 lira verdim.
Ya Gloria benim okulumda olan bir şey.
İyi. Vanilya eklesin değil mi?
Ne?
Hani okulumda var bundan.
Bak ikisine vanilya eklesin. Evet.
Starbucks da var aynı şekilde ama yani havalimanı olduğu için pahalı, her şey dolar <laughs> bazında falan.
3 katı arkadaş.
Evet. Şöyle bir durum var. Ben ilk defa bu havalimanına geliyorum, yeni havalimanına.
Hı.
Aynen gerçekten. Ve şöyle bir durum daha var. Karantina, işte koronadan dolayı, lanet koronadan dolayı Türk Hava Yolları'nda o güzel sandviçi yemeyeceğim için şu an çok üzülüyorum.
Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray İstaş. Bugün Antalya'ya gidiyoruz. Yanımda Berke Altaş var. Ares var.
Ben de varım.
Heyecanlı Star GX'lerim var. Hoş geldiniz. Güneş de var. Hoş geldiniz. Günaydın.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Günaydın, merhaba.
Tüm elektronik cihazlarınızı.
Hadi kanka. Hadi.
Hadi. Kanka seninki geliyor, doğal davran. <laughs> Hadi hadi. Salak. Ay.
Aytekin seninki geliyor.
Ölmüş oldum.
Ölmüş sevgili. Ölmüş kanka.
Hem yırtık, kırık bavulun. Gel de git.
<laughs> Kanka geldi, heyecanlı mısın?
Git gözünü gel.
Şu an nefes alıyorum. Geldik arkadaşlar, gördüğünüz üzere. İndik, şu anda havalimanındayız. Bizi karşıladılar otelden. Otele gideceğiz şimdi. Bir saatlik falan yolumuz var.
Yeni uyandım.
Evde. Günaydın aşkım. Bir saatlik falan yolumuz var. Biz <laughs> bavulum düştü. O kadar ağır ki bavulum. O kadar ağır ki. Aşırı ağır olduğu için pat diye kendini yere bırakıyor. Benim bir huyum var. Yol mesela 10 saat, 15 saat olsun. 15 saati de uyurum. Şakasız. Normalde yatağımda o kadar uyuyamam. Ama yolda hep uyuyorum arkadaşlar. Öyle bir huyum var. Şimdi bir saatlik daha yolumuz varmış. Bir saat daha uyuyacağım demek oluyor bu. Son 10 dakikasında falan da makyaj yaparım diye düşünüyorum. Ya çünkü ben şey oluyorum. Bavul hazırlıyorum bütün gece. 3 saat falan uyuyorum. Sonra sabah kalkıyorum, bir daha bavul hazırlıyorum. 2 saat daha falan. Ama bu sefer bavulumun içine her şeyi tıktım. Şimdi gittiğimde göreceksiniz. Açacağım bavulumu. Çok vahşet. Vahşet yani. Bir de doğru düzgün yeni bir şeyler alamadım. Sezon daha o kadar gelmediği için. Doğru düzgün kıyafetim de yok. Yani hep geçen seneden kalan hani aldıklarımı falan giyeceğim. Ondan dolayı bana şey yapmayın. Hep aynı şeyleri giyiyorsun falan demeyin.
Şimdi otele geldik. İçeri geçiyoruz. Evet arkadaşlar, odamız çok aşırı dağılmadan şöyle çekeyim ama şimdiden dağıldı bile. <laughs> Şu anda yerleşmeye başladık. Bakınız benim içinde her şey olan, göstereceğim.
Manzarayı göster bence.
İçinde her şey olan taşan valizim. Şöyle gösterecek olursak. Güneş burada yerleşiyor. Ve manzarayı da göstereyim. Çok güzel manzara.
Ya seni yerim.
<laughs> Dur dur manzarayı göstereyim. Ben geldim anında yattım arkadaşlar. Bakınız burası gece çok güzel oluyormuş. Güneş daha önce geldi buraya. Selamlar tekrardan arkadaşlar. Biz giyindik. Bu kıyafetimi biliyorsunuz.
Evet, tatlış tatlış.
Yani bilenler TikTok'tan falan.
Bence bunları da biliyorsunuz benden.
<laughs> Yorumlayın arkadaşlar kıyafetlerimizi. Hatta bakın şimdi.
Beyaz ve turuncu giyindik.
Aynen gelin şimdi şöyle gösterelim. Bakın böyle giyindik. Böyle arkadaşlar yorumlayın hemen. <laughs> Şimdi biz hazırlandık arkadaşlar. Yemeğe gideceğiz. Ondan sonra da videolar çekeceğiz.
Evet.
Hesaplara böyle hesaplarımıza falan. Sonra da böyle daha böyle free zamanımız olacak. Haydi gidelim. <laughs> Arkadaşlar bugün çok yorulduk. Şu an saat 5 falan.
Evet.
Başkalarına bırakacağız video çekimini.
Böyle ağla.
Şimdi odaya gideceğim, dinleneceğim.
Ağla. Ağla.
Yorgunuz ama vazgeçtik. Giyineceğiz, havuza gideceğiz.
Evet.
Tatilde en pahalı şey nedir?
Spa.
Hayır ya, tatilde en pahalı şey
Zaman.
Uyumak.
uyku. Uykudur. Babamın sözü. Yani bilmiyorum, belki başkasının sözüdür ama ben hep babamdan duydum. Ve tatilde en pahalı şey uyku olduğu için uyumayacağız. Yani ne yapacağız? Gideceğiz, giyineceğiz, havuza gideceğiz. Haydi gidelim.
Asya.
Şuraya oturabiliriz. Havuza geldik şimdi. Kapalı havuza gireceğiz. Ben makyajımı çıkarmadım bu arada. Birazdan akabilir. Ama şey yok ya. Yani bu makyaj suya dayanıklı gibi diyebiliyorum. Bakalım test edeceğiz artık. <laughs> Arkadaşlar şimdi beach'e geldik ve bakın.
Ben közletmeyi çok seviyorum.
Oh, afiyet olsun paşalar. Afiyet olsun canlar.
Bunu hangi baba yiğit açar? He-Man.
Selamlar bir akşamdan arkadaşlar. Bugün aşırı yorucuydu yine ama çok güzel bir gelişme oldu. Çok güzel bir durum oldu. Fatih Can geldi ve onunla bir sürü video çekmeye başladık. Çok güzel şeyler çıkacak. Bu arada sesim kısıldı benim. Sesim kısıldı. Şu anda görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum ama sesim gerçekten çok kısıldı. Böyle konuşuyorum, insanlar benimle dalga falan geçiyor. Böyle daha fazla video falan çekerken sizinle paylaşacağım. Bazen vlog unutuyorum, bunun için kusura bakmayın. Bakınız benim kurban olduğum kim geldi, kim geldi, kim geldi.
Merhabalar efendim. Ben Fatih, namı değer işte
Ya görüşemiyoruz ya. Ama şimdi görüştük ve çok güzel çekimler yapıyoruz.
çok, evet. Bakın, bak şimdi.
Bir tek helikopterimiz eksik. Değil mi? Helikopteri de yarın uçuruyor muyuz?
Helikopteri yarın uçuruyoruz.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle.
<laughs>
Oyun değil ki yaşamak.
Sen inanmasan da bir son var anla. Herkese inan.
Dursun zaman dursun diyor. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden merhabalar. Bugün 23 Nisan ve ben böyle tatlı bir şeyler giyindim açıkçası. Bugün böyle otelde böyle şov <laughs> gösteriler falan filan olacakmış. İşte onları izleyeceğiz. Onun dışında yine kahvaltıdır, aqua parktır, video çekmedir. Büyük ihtimalle bir sürü şey yapacağız yine. Ve çok eğlenceli bir gün olacağını düşünüyorum. Ben vlog çekmeyi birazcık unutuyorum arkadaşlar. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Çünkü bazı noktalarda müzik oluyor. Arkada müzik çalıyor. Teliften dolayı falan çekemiyorum. Bilmiyorum, belki çeksem halledilir ama hani o anda olduğum için hani böyle telefonu elime alıp böyle böyle hareket falan yapamayabiliyorum. Ya da mesela hani Aqua Park'ta falan da öyle olmuştu. Bu şekilde yani durum ama bugün gerçekten çekmeye çalışacağım. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Güneş de hazırlanıyor. Göstereyim mi size? Güneşin hazırlığını görüyorsunuz. Güneş de hazırlanıyor. Şimdi kahvaltıya geçeceğiz arkadaşlar. Sonra da ne yapacağız peki? Sonra da şovlara geçeceğiz. Haydi gidelim. Tekrardan odadan merhabalar.
Değişik bir makyaj yaptım. Buralarıma pullar koydum. Beyaz eyeliner çektim. Aslında çekemedim. Bir de ben şeye gidememiştim. Ne denir? İpek kirpik taktırmaya gidememiştim tatilden önce. Ondan kirpiksizleştim yine. Yine arkadaşlar. Değişik duruyor olabilirim ondan dolayı. İpek kirpiksiz artık değişik hissediyorum. Buradan döndükten sonra herhalde ilk müsaitlikte ipek kirpik taktırmaya gideceğim. Böyle çocuk gibiyim zaten bugün. Çocuk gibi giyindim. Çocuk gibi böyle şey yaptım falan. Gerçi ben her zaman çocuk gibiyim ama böyle daha böyle tatlı giyinmeye çalıştım bugün. Şimdi videolar çekmeye gideceğiz bu şekilde. Hoş bulduk. Ateşim yok. Evet, geçiyoruz şimdi.
Açmadı hiçbir şekilde.
Hop. Hop, geçtik. Ya burası bak, tam burası o kadar güzel kokuyor ki. Evet. Arkadaşlar Twist mağazasının kokusunu biliyor musunuz bilmiyorum. Aynen direkt orası kokuyor.
Güneş kremi kokuyor bu.
Bir de Dolce Gabbana'nın bir tane, yok Dolce Gabbana değil, Versace'ın bir tane parfümü vardı. Onun testerını koklamıştım ama hangi parfüm olduğunu bilmiyorum. O kokuyor. Ve o parfümü benim bulmam gerekiyor.
Geçen sene
Of ya, şimdi tema parka gidiyoruz.
O zaman çiçekleri yolalım, o parfümü elde edelim.
Evet.
Sonra gidip Amerika'ya dolar satalım. <laughs>
Yaşasın. Zengin olalım. Şimdi tema parka gidiyoruz. Eğleneceğiz. Bayağı böyle güzel şeyler çıkaracağız. Yani çıkaracağız mı bilmiyorum ama eğleneceğiz yani, orası kesin. Haydi bakalım. Evet, şimdi buraya bineceğiz arkadaşlar. Hyper Coaster en korkuncu. Biz ilk başta şeyle oturacağız.
Bilmeyelim, bilmeyelim, bilmeyelim.
Aytekin'le. Ya bak yine o müthiş koku ya.
Aa.
İlk başta Aytekin'le oturacağız.
Bence bu oda kokusu ama sen bilirsin.
Sonra Fatih'le oturacağız. Evet, bu oda kokusu ama keşke benim de kokum olsa. <laughs> Öğreneceğim bunu gitmeden önce. Ama gerçekten bu Versace'in bir parfümü vardı. Onun testini koklamıştım. O kokuyor yani.
Belki odur.
Bir de twist kokuyor.
Belki o.
Kanka çok korkuyorum.
Olabilir.
Aa bu ne?
Korkma, ben senin yanındayım.
Hayır çok korkuyorum. Şuna baksanıza.
Ben senin yanındayım.
Oo baksana. Hyper Coaster'a binip de telefonunu kıran insanların mezarlığını yapmışlar.
Bu da eklenecek oraya arkadaşlar birazdan.
<laughs> O çok iyi lan.
Oha, çok güzel.
Bu ne?
Şimdi size kısacık hemen bir öğretici yapayım. Şimdi efendim burada bir tane koltuk var.
Ha.
Trende de aynı bu koltuktan oluyor.
Ha.
Bu da böyle kendinize doğru böyle çekiyorsunuz.
Hadi çek. Ha. Hadi sen şimdi burada kalıyorsun.
Böyle.
Buradan çıkış yok.
Lan kaldım ben burada.
Hadi bay bay.
Lan.
Hadi bay bay. <laughs> Bay bay Fatih.
Arkadaşlar bu arada sizlerden birilerini görüyorum ve aşırı mutlu oluyorum. Uzun zamandır buluşma yapamadık. Sizlerle doğru düzgün görüşemedik. Tamam, sokakta bazen karşılaşıyoruz, bazı yerlerde karşılaşıyoruz. Ama özel bir buluşma yapamadım ve başka başka şehirlerde de şu anda karşılaşınca bu ayrı bir mutluluk veriyor. Sizlerle buluşmak zaten bana her zaman mutluluktu. Sizleri çok özlediğimi fark ettim şu anda. Umarım bu illet korona daha da azalır ve biter de sizlerle böyle her şehirde buluşma yapabilirim. İnşallah. Antalya'da mesela daha önce hiç buluşma yapmamıştım diye hatırlıyorum. Neyse şimdi şurayı çekeceğim size. Duygusal konuşmaya geçiyorum. Burayı çekeceğim şimdi. Ya bu adam da bizi korkutmaya çalışıyor ya. Bu da korkuyor.
Geri dönüyorum ben, gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun ya? Bir ölü. O telefonların yanına koysunlar seni. Telefonların yanına bunu gömsünler.
Ya çok kötüydü ya.
En öne biniyoruz.
Ha?
En öne biniyoruz.
Hadi bir de öyle yaşayalım.
Çok bağırdım yine ve yine sesim gidecek. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Benim sesim gitti bayağı. Bayağı daha gitti. Sabahtan beri oradan oraya oradan oraya tema parkta eğleniyoruz arkadaşlar.
Yani karaydım, daha kara oldum.
Aşırı yorulduk. Çok güzel. <laughs> Harbi.
Şuraya bakar mısın? Yokum.
<laughs> Gerçekten karanlıkta hayatta seni göremeyeceğiz.
Nijerya'dan gelmiş gibiyim şu anda.
<laughs> Çok iyi abi. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rixos Premium'a gideceğiz. Ve bunu vloglayacağım. Denize gireceğiz, videolar çekeceğiz. Koreografi ezberleyeceğiz.
Koreografi. <laughs> Öğreniyor, öğreniyor.
Eskiden ben koreografi diyordum. Selin bana onu da öğretti, koreografi.
<laughs> Öğrenecek, öğrenecek.
Yiyeceğim ya. Vallahi gözlüklerimiz çarpışıyor bir de tipime bak. Şimdi gidiyoruz. Bakın araç burada. Çekeyim onu da.
Dün gecesinin balkonda ben.
<laughs> <laughs> Salak bizim balkonda uyuyakalmış dün arkadaşlar.
Ares de üzerine yorgan örtmüş.
Örtüp gitmiş. Merhaba. Merhaba. Sarılalım mı? Bizi çeksenize. Merhaba diye. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Burada mı kalıyorsunuz? Biz de diğer oteldeyiz, Land of Legends. Ya, çok seviyorum. Ya, çok tatlı değiller mi? Yemek istiyorum.
Dur, açın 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 açın.
Wait.
Hello.
Hello.
<laughs> Çok cool.
I am Turkish.
I am Turkish. Turkish.
Ben Türkçeyim.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Yine yeni bir günden. Sabahın 8'inde kalktık çünkü bugün bizim son günümüz. Ve şu anda saat 9. İşte kahvaltıya geldik. Kahvaltı edeceğiz. Yani son günümüz olduğu için erkenden uyanıp bir sürü çekim yapmak istedik sizler için.
Ahmet alabilir miyim?
Sizler için. Bakın lütfen sizler için. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Maskeni taksana.
Maskemi takınca yüzüm gözükmüyor. Ünlü olamıyorum.
Ya.
<laughs>
Şey yaparız, burayı tamamlarız After Effects.
Maske görünen yüzüme yüzümü koy.
Tamam, o kadar yetenekli değil ama tamam.
<laughs>
Şimdi benim omletim geldi. Teşekkürler. Şimdi kahvaltıdayız arkadaşlar. Haydi gidelim başka bir şeyler daha alalım. Şimdi yemeklerimizi aldık, oturduk ve bunları götürüp ya son kahvaltımızı ediyoruz. Çok duygulandım. Veda her zaman çok zor gerçekten. Evet, kahvaltımızı ettik. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Bir yandan da Fatih'i bekliyoruz. İşte gelecek, ekipmanları alıp video çekmeye başlayacağız.
Kahve sorduk arkadaşlar.
Kahvesiz uyanamıyoruz.
Çünkü ancak kendimize geliriz.
Kahvesiz uyanamıyoruz.
Keyifli bize.
Ya bir şey diyeceğim. Ben saçlarımı açacağım dönünce çünkü çok fazla suya falan girdim ya. Böyle şey oldu.
Derin yanmış mı senin?
Evet, derim yandı. Gerçekten derim yandı. Şuralar yandı.
Acıyor mu?
Acıyor. Ondan başıma güneş geçti. Ondan yemek falan yiyemiyorum bazı zamanlar ondan. Arkadaşlar bir sürü bir... Ay bu saçım ne ya? Bu var ya, örgülerimin arasından güneş geçiyor kafama diye şey yaptım. <laughs> Böyle bunu taktım. Bu da garip duruyor böyle. Çünkü örgülerin kalın şey olduğu için kafamda böyle sanki üstünde böyle bir şey koymuşlar <laughs> gibi duruyor. Takılmıyor yani kafama tam anlamıyla. Şimdi yine bir sürü video çektik. Odaya gidiyoruz. Odada eşyaları toparlayıp sonrasında tekrardan video çekmeye geçeceğiz. Odadan çünkü 12'de çıkış yapmamız gerekiyor. Ona yetişmek için de şimdi gidiyoruz odalara. Yine kimler denk geldi? Bizi çeksene. YouTube'a vlog çekiyorum.
Evet, odanın son halini görüyorsunuz. Arkadaşlar. <laughs> Bu ne alaka?
Ya 2 gündür onun yanında taşıyorum ya.
Sen niye bunu buraya getirdin peki bizim odaya?
İki gündür onu taşıyorum ya.
<laughs>
Video çekemedim hala ya.
Tek isteğim eve dönmek şu an. Anneme sarılmak. Rujum çok iyi.
Ana kuzusu be.
Anne kuzusuyum. Şimdi döneceğiz işte, öncesinde video falan çekeceğiz. Hüzünlüyüm birazcık. Bir de AirPod'umun tekini kaybederek dönüyorum şu anda. Biraz mutsuzum. Biraz değil, bayağı mutsuzum.
İşte gidiyorum.
AirPod'um arkamda.
Bir şey demeden.
Yine Hypercoaster'dan indiğimiz bir gün daha. Gitmeden önce.
Yeter ya. Ben de ne mide kaldı, ne şey kaldı.
Ben bayılma taklidi yaptım şimdi. Aşırı iyiydi.
Bir de arkadaşlar böyle Hypercoaster'dan bittikten sonra yani sizi alkışlıyorlar. <laughs> Ve çok psikolojisi bozuk bir şekilde alkışlıyorlar.
Dünyanın en yapmacık alkışı <laughs> olabilir. Ve ben alkışlanmak istediğim zaman buraya geleceğim. <laughs> Birileri tarafından alkışa ihtiyacım olduğu zaman. Övülmek istiyorumdur. Pick me. <laughs> Arkadaşlar biz gidiyoruz. Ve Fatih de evine dönüyor. Hüzünlü. Hüzünlü. Otelden ayrıldığımıza mı üzülelim? Fatih'le zaman geçiremeyeceğimize mi üzülelim?
En kısa zamanda yanınızdayım.
Vedalar her zaman çok zor. Değil mi? Otele veda <laughs> ediyoruz. Antalya'ya veda ediyoruz. Fatih'e veda ediyoruz.
Tamamdır.
Ediyoruz.
Hadi kendinize çok iyi bakın.
Ediyoruz. Ama en yakın zamanda görüşeceğiz.
Allah hepinize hayırlı yolculuklar.
Hem Antalya'yla hem Fatih'le.
Abi tanıştığımıza çok memnun oldum.
Bay bay, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Kendine çok iyi bak.
Telefonlaşalım.
Tamamdır.
Ben şimdi Fatih'e sarılacağım. Canım domates suyu çekti. Domates suyu içiyorum. Salça gibi tadı. Başım ağrıyor. Gerçekten başım ağrıyor. Böyle başıma yine güneş geçti bugün de. Yani değişik hissediyorum.
Peki arkadaşlar Asya'nın domates suyu aldım.
Neyse. Canım domates suyu çekti.
Vlog içinde vlog gel.
Space in space.
Space.
Arkadaşlar işte 2 saat falan var uçağın kalkmasına ve şu an bekliyoruz. Ben bittim.
Peki.
Yarın pazartesi ve bu haftayı full böyle kendime bakacağım. Bakarak işte dinlenerek geçirmek istiyorum.
Senin 7 lira olmadı.
Bakalım geçireceğim de. Evet arkadaşlar, ben bu videonun sonunu bitirmeyi yine unutmuşum çünkü eve geldiğimde çok yorgundum ve öylece kalmış, şu anda bakabildim anca. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, daha fazla vlogun ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.